Sevgili izleyiciler, gözlerimiz şüphesiz ki dünyayı gören en önemli organlarımızdan birisi. O yüzden göz sağlığını korumak da bir o kadar önemli diye düşünüyorum. Bugün gözde et büyümesi veya yürümesi diye tabir edilen bir hastalıktan bahsediyor olacağız. Sizler de bizlere ulaşmak isterseniz 0212 331 66 24 numaradan ya da sağlıklıyaşam@tv360.com.tr adreslerinden de mail yoluyla bizlere ulaşabilirsiniz. Göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Levent Akçay stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Levent Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bugün hem göz hastalığından bahsedeceğiz uzmanlığınız gereği ama başka uğraşlarınız da var sizin. Sanata dokunan bir tarafınız da var. Ondan da bahsetmeden geçemeyeceğiz bugün diye düşünüyorum. Öncelikle belirlediğimiz konu gözde et büyümesi veya yürümesi diye tabir edilen bir hastalık. Öncelikle nedir? Gözde et çıkması hani bir ben gibi midir ya da farklı bir durum mudur?
Bu bahsedecek olduğumuz konu sağlık programlarında çok bahsedilen bir konu değil ama Türkiye'de inanılmaz sayıda hasta var.
Nasıl ifade edilir? Hı hı.
Gözde et dediğimiz zaman göz bebeği var biliyorsunuz. Onun önünde kornea dediğimiz saydam bir tabaka var.
Evet. Hı hı.
Göz beyazımızın o saydam tabakanın üzerine yürümesi ve görmeyi engellemesi. Genellikle de yüksek astigmat yapar.
Yüksek astigmat yapar.
Hastaların gözleri kıpkırmızıdır. Damla damlatırlar, kızarıklık geçmez. Soğuk havaya çıktıkları zaman şıpır şıpır gözlerinde sulanma olur ve ardından kaşınma, yanma olur.
Kaşınma yanma. Genelde aslında böyle alerjiyle de değil mi? Çok benzeşiyor gibi.
Hep alerji sanılır ama aslında alerji değildir.
Görüntüsel anlamda bir değişikliği var mıdır?
Var tabii, ben size şöyle bir örnek göstereyim.
Hı hı. Tabii.
Zaten hastalığa sahip olanlar, aa bu bende var diyecekler.
Hı hı.
Bakın burada göz bebeğimiz ve iç taraftan, yani burun kökünden bu tarafa uzanan bir et var.
Evet. Hı hı.
Bu et hem kızarıklık yapıyor, damar yapıyor, hem de göz bebeğinin önündeki görme tabakasını kapattığı için görmeyi engelliyor. Bu et gözü çekiyor.
Hı hı. Böyle saydam bir et mi yoksa dışarıdan görülür mü?
Vektörel bir saydamdır aslında ama <clears throat> ileriki yaşlarda uzun süre kalırsa leke bırakır gözde.
Hı hı. Hı hı.
Bu gözü çektiği için yüksek astigmat olur. Bu hastalar 3 numara, 4 numara, 5 numara astigmat olur. 6 ayda bir, yılda bir gözlük değiştirirler. Hep astigmatları artar. Oysa olay budur. Bunun tedavisiyle bundan kurtulabilirler.
Kurtulabilir. Yani hem astigmat gibi hem de alerjiyle karıştırılan bir rahatsızlık aslında gözde bir et büyümesi olabilir diyorsunuz.
Evet. Gözüm kanlanıyor diye gelir hasta.
Hı hı.
Yanma var, batma diye gelir.
Hı hı.
Ama aslında etin damarlarının, yani o damar yapısı kırmızı olduğu için onların kızarıklığını görmektedir.
Hı hı.
Metrobüste, otobüste her yerde bu hastalardan vardır. Biraz gözüne baktığınız zaman iç taraflarda kızarıklık ve et görüyorsanız o pterjium dediğimiz bu gözde et hastalığı.
Gözde et hastalığıdır. Peki çok sık görülür dediniz. Tedavisi de rahatlıkla yapılabilen bir hastalık mıdır?
Tedavisi cerrahi. Cerrahi dışında hiçbir tedavisi yok. Bu etin oradan alınması gerekir.
Alınması gerekiyor.
Bu etin alınması için de özel teknikler vardır. Sadece eti çıkartırsanız %50 tekrarlar.
Eti çıkartıp özel bir işlem uygulayıp kök hücre nakli yapmanız gerekir o bölgeye. Çünkü bu hastalarda bu bölgede kök hücre zayıflığı vardır ve bu genetiktir. Güneşli ülkelerde, Afrika gibi, Türkiye gibi ülkelerde ultraviyole gözümüze çarptıkça bu iç tarafta bu eti oluşturur. Ve bu kalıtsal olarak aileden de gelebilir ayrıca.
Gelebilir. Yani annemizde, babamızda veya akrabalarımızda olabilir.
Tabii. Bir akrabasında varsa kendisinde olma şansı da vardır. Ama ultraviyole, sık bilgisayar kullanımı bu etmenlerden bir tanesidir. Bu nedenle güneş gözlükleri bizim gibi ülkelerde mutlaka kullanılması gereken bir malzeme.
Kullanılması gerekiyor, değil mi? Bilgisayara bakmak da sürekli bunları etkiliyor.
Ultraviyolenin girdiği, ışının girdiği her yerde bu pterjiumun çıkma şansı var.
Şansı var. Peki ortalama olarak bir yaş aralığı verebiliyor musunuz? Çocuklarda da görülüyor mu?
Çocuklarda görülmez. Çocuklarda görülürse çarpma, yani travma dediğimiz durumlarda olur. Bunun bir kök hücre eksikliği olduğunu söylemiştik. Eğer gözümüzün iç tarafına bir şey çarparsa o bölgede konjuktiva dediğimiz et orayı atlayarak kapatma eğilimi verir. Çocuklarda bu sebeple görülür. Ama genellikle evet, çocuklarda travmadır ama genellikle 20 yaşından sonradır.
Yani travmaya bağlı olarak. Sonra çıkıyor. Peki diyelim ki böyle bir şeyle karşılaştı, işte kızarması var, gözde sürekli bir kanlı görüntü var. Hemen bir uzmana görünmesi mi gerekiyor?
Mutlaka görünmesi gerekiyor ama her göz doktorunun ilgi alanında değildir bu. Oküloplastik cerrahi dediğimiz, kornea ön yüzey cerrahisi dediğimiz cerrahların bir ilgi alanıdır. Çünkü tecrübe gerektirir. Ameliyatı kolaydır. 15-20 dakika sürer ama yamalı ameliyat dediğimiz kapağımızın alt tarafından yeni bir doku alarak oraya ekmek, oraya yama yapmak gerektirir. Bu her doktorun yapacak olduğu bir şey değil.
Değil. Ama her doktor bunun tespitini koyabilir mi?
Tecrübeli bir el gerekir. Mutlaka tespit eder.
Önce bir tespit edilmesi gerekiyor ki, değil mi?
Kendiniz bile tespit edebilirsiniz bunu.
Önce teşhis çok önemli. Peki tedavi sürecinde tek ameliyat yeterli mi? Bir de kök hücre dediniz. Mesela onu nasıl bir transfer mi yapıyorsunuz?
Evet.
Hastanın kendisinden mi?
Yine şuradan anlatayım ben. Şimdi lezyon burası, pterjium dediğimiz göz eti.
Evet.
Bunu buradan radyofrekans dediğimiz yöntemlerle bunu buradan çıkarıyoruz veyahut da makas kullanarak bunu çıkarıyorsunuz. Burası kolay. Bu bölgedeki korneayı özel bir cihazla temizliyorsunuz leke kalmaması için. Bakın burada bir kapak var. Kapağımızın altında şurada limbus dediğimiz bölgede bir kök hücre var. Bu bizde yedektir. Buradan bir parça çıkarıp buraya dikişlerle bunu dikiyorsunuz ama bu dikişler gözle görünmüyor.
Görünmüyor.
Bir ay kadar kızarıklık olur. Bir ay sonra bu hasta iyileşir.
Peki astigmat da düzelmiş olur mu bu arada?
Düzelir. 7-8 numaralık bir astigmat birinci ayın sonunda gider. Bakın cerrahi olmuş.
Göz bu hale gelir.
Aynı hasta. Evet. Tertemiz bir hale geldi.
Hafif belki bir kızarıklık kalmış ama sonrasında, çünkü burada çok büyütülmüş herhalde, değil mi?
Hiç görünmez bile onlar ama. Yani şunun yanında, şunun yanında bunun lafı olmaz.
Evet.
Bu tedavi olmuş bir hasta.
Olmaz. Peki burada astigmat için lazer falan uygulamaya gerek yok o zaman, değil mi?
Yok, hayır, hayır. İşte bunlar hep karıştırılır.
Siz bunu tedavi ettiğinizde
Çok güzel bir konuya geldiniz. Bir insanda astigmat varsa Kalıcı astigmat dediğimiz, keratokonus dediğimiz ya da pterjiuma bağlı dediğimiz sebeplerden birini aramak lazım.
Hı hı.
Keratokonus ve pterjium, yani bu gözde etin tedavisi başkadır. Öbür türlü gözlük astigmatın tedavisi başkadır.
Başkadır.
Gözlüğe bağlı astigmat dediğimiz o basit astigmat lazerle ortadan kalkar.
Yani kırılma kusuru diye bildiğimiz.
Evet, kırılma kusuru çok doğru.
Hı hı.
Lazerle ortadan kalkar. Fakat bunların etiyolojisi farklı olduğu için bunların köküne inerek tedavi etmek gerekir.
Evet, yani buna istediğiniz kadar lazer yapın. Oradaki eti almadığınız sürece hasta gözlükten kurtulamayacaktır.
Tabii. Buna zaten lazer yapamazsınız. Çünkü et var orada. Lazer tutmaz onu.
Hı hı.
Onu kaldırmak zorundasınız.
Önce onun alınması gerekiyor.
Evet.
Peki sonrasında tekrarlama olasılığından mesela bahsetmiştiniz.
Evet.
Bu yöntemde bu olasılık ortadan kalkıyor mu?
Şimdi bu yöntem başarı şansı %90-95.
Hı hı.
Ama direkt çıkartır ve oraya yama, yani kök hücre yapmazsanız %50 tekrarlar.
Tekrarlar.
%50'lik bir şans vardır.
Hı hı.
Nüks dediğimiz o riske girersiniz ve 4-5 defa ameliyat olmuş hastalar var.
Hı hı.
Yani yama yapılmadığı için 4-5 defa ameliyat olmuş kişiler var. Bu da bir eziyet tabii.
Evet. Evet, yani o tekniği o zaman bilmek, bilen bir kişiyle yapmak gerekiyor.
Evet.